Px ifadesi x küp eksi 1 bölündüğünde kalan nedir diye soruluyor. Hemen x küp eksi 1'i 0 eşitledim. X küp gördüğümüz yerlere 1 yazmalıyız. Px'i düzenleyelim. X küp şeklinde yazarsak x üzeri 5'i x küp çarpı x kare. X üzeri 7'yi de x küpün karesi çarpı x şeklinde yazabiliriz. Artık x küp gördüğümüz yerlere 1 yazalım. 2 çarpı 1 2 artı 1 çarpı x kare x kare olacaktır. Artı 3 çarpı 1'in karesi 1 çarpı x'ten x geliyor. Toparlarsak x kare artı 3x artı 2 olacaktır. Kalan ifademiz bu durumda cevap A şıkkındadır. Px'in bir çarpanı x eksi 1'miş. Yani bu ifadeyi 0'a eşitlediğimizde x yerine 1 yazarız ve kalan 0 olur. Bu durumda P1 eşittir 0 dedik. X yerine 1 yazarsak 1 eksi 2'den eksi 1 çarpı 2 eksi a artı 4 eksi 6 eşittir 0 diyorum. 4 eksi 6'yı eksi 1 ile çarparsak a eksi 6 elde edilir. Eksi 6'yı da karşıya attığımızda 6 eşit oldu. A buradan 12'dir diyebiliriz. Bu durumda Px'i tekrardan düzenleyelim. Px eşittir x küp eksi 2 çarpı 2x kare eksi 12x artı 4 eksi 6 şeklindedir. Px'in x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır deniyor. 0 eşitlediğimizde x yerine 2 yazmamız gerektiği görülür. Bu durumda P2 eşittir 8 eksi 2'den 6 olacaktır. Şu kısımda 8 eksi 24 artı 4 eksi 6 ifadesi oluşur. Hemen eşitliğe bakarsak 6 çarpı şu kısım eksi 12 olacaktır. Eksi 6 dedik. 6 ile eksi 12'yi çarptık. Eksi 72, eksi 6 daha eksi 78 yapacaktır. İşlemler sonucunda cevap B şıkkı. Px ifadesi x eksi a ile tam bölünüyormuş. X eksi a'yı 0 eşitledik. Yani x yerine a yazdığımızda kalan 0, yani sonuç 0 oluyormuş. Bu durumda px'te x yerine a yazalım. A kare artı 2a kare artı b eşittir 0 deriz. Bu durumda b eşittir eksi 3 a kare şeklinde bulunur. Buna göre px'i düzenleyelim. X kare artı 2ax eksi b yerine eksi 3a kare yazıyoruz. İstenen ifadeye bakalım. Px polinomunun x artı a ile bölümünden kalan nedir diye soruluyor. X artı a'yı 0 eşitlediğimde x eşittir eksi a yazıyoruz polinomda. Bu durumda p eksi a eşittir eksi a'nın karesi a kare 2 çarpı a çarpı eksi a'dan eksi 2 a kare eksi 3 a kare elde edilecektir. Bu durumda eksi 4 a kare olacaktır. İstediğimiz değer D şıkkında görüyoruz.
Px polinomunun x artı 2 polinomuna bölünmesiyle elde edilen bölüm qx kalan 4'müş. Bölme işleminden hemen yazalım px değerini. Bölünen eşittir bölen yani x artı 2 çarpı bölüm qx artı kalan 4 olacaktır. Devam edelim. Şu kısımda da qx'i x eksi 4 bölümünden kalan 3'müş. X eksi 4'ü 0 eşitleyip x yerine 4'ü yazmamız gerektiğini görüyoruz. Yani bu durumda qx'i x yerine 4 yazdığımızda kalanı yani 3'e eşit olmuş oldu. Bizden istenen ifadeye bakalım. Px artı 2 polinomunu x eksi 2 ile bölersek kalan ne olur? X eksi 2'yi 0 eşitlediğimizde px artı 2'de x yerine 2 yazmalıyız dedik. Yani bizim istediğimiz değer P4 değeridir. Buna göre P4 elde etmek için Px ifadesini x yerine 4 yazıyorum. P4 eşittir 6 çarpı Q4 artı 4 diyoruz. 6 çarpı Q4'ü 3 olarak bulmuştuk. 6 çarpı 3 artı 4 olacaktır. 18 artı 4'ten sonuç 22 şeklinde bulunur. E şıkkında görüyoruz. X eksi 3 çarpı px ifadesi verilmiş. Px'in polinom olabilmesi için şu ifadenin x eksi 3'e tam bölünebilmesi lazım. Hemen x eksi 3'ü 0 eşitleyip x yerine 3 yazmalıyız diyoruz bu ifadede. Ve tam bölünebilmesi için sonucun 0 olması gerekir. 3'ün karesi 9. Eksi 3 ile çarparsak a eksi 1 eksi 3a artı 3 artı 6 eşittir 0 şeklinde bulunur. Eksi 3a eksi 18 olacaktır. A değerimiz de buradan 6 şeklinde bulunur. Hemen ifadeyi aynen yazalım. X eksi 3 çarpı px eşittir demeliyiz. Buraya yazarsak x kare a yerine 6 yazarsak eksi 5x artı 6 olacaktır. Çarpanlarını ayırdığımda x'e x, eksi 3'e eksi 2 demeliyim. Bu durumda x eksi 3 çarpı x eksi 2'ye eşitledik bu ifadeyi. X eksi 3'ler sadeleştiğinde px eşittir x eksi 2 şeklinde ifademi buluyorum. Benden ne istemişti? P2x artı 3 de sabit terim. Yani x yerine 0 yaz demişti. Bu kısımda x yerine 0 yazarsak P3 değerini istiyoruz demektir. Px elde ettik. X yerine 3 yazarsak P3'ü de elde etmiş oluruz. 3 eksi 2'den sonuç 1 olarak bulunur. Cevap A şıkkındadır. Px x kare eksi 1'e bölündüğünde 3x artı 1 kalanını veriyor. Bölme işleminden hemen px yazalım. Bölünen eşittir bölen yani x kare eksi 1 çarpı bx gibi bir bölüm yazalım. Artı kalan yani 3x artı 1 olacaktır. Bize sorulan ifade px'in 1 artı x'e bölümünden kalan yani bu ifadeyi 0 eşitlediğimizde x yerine eksi 1 yazmalıymışız. Bu durumda p eksi 1'i istiyoruz diyebiliriz. Px ifadesini bulmuştuk. X yerine eksi 1 yazdığımızda p eksi 1 ifadesi eşittir. Eksi 1'in karesi 1'dir. 1 eksi 1'den 0 olacaktır bu kısım. Artı dedik. 3 çarpı eksi 1'den eksi 3 artı 1 gelecektir. Sonucu da eksi 2 şeklinde buluyoruz. Cevap A şıkkındadır.
Px küp artı px küp eksi 1 toplandığında 3. dereceden bir ifade oluşuyor. Px bu durumda birinci dereceden bir polinom olmalıdır. Ax artı b gibi. Bu durumda px küp yazıldığında a x küp artı b elde edilir. P x küp eksi 1 yazıldığında ise a çarpı x küp eksi 1 artı b ifadesinden ax küp eksi a artı b ifadesi elde edilmiş olur. Bu iki ifadenin toplamına bakıldığında 2ax küp eksi a artı 2b eşittir 4x küp eksi 12 olarak bulunur. X küplerin katsayıları 2a ve 4. Bu durumda a değerimiz 2'ye eşittir diyebiliriz. Reel kısım eksi a yani eksi 2 artı 2b. Diğer tarafta eksi 12 eşittir. 2b eksi 10, b buradan eksi 5'e eşittir diyoruz. Bu durumda px'i yazalım. Ax artı b demiştik. 2x eksi 5 şeklinde yazılacaktı. Px polinomunun x eksi 3'ü bölümünden kalan diyor. X eksi 3'ü 0 eşitledik. X yerine 3 yazacağız. Yani P3 değeri isteniyor. Bu durumda 2 çarpı 3 eksi 5'ten sonucu 1 şeklinde buluruz. A şıkkında görülüyor. X ifadesi x eksi 1'in karesine tam bölünebiliyormuş. Öncelikle bu ifadeyi açmalıyız. X kare eksi 2x artı 1 şeklinde yazdık. Sonra 0 eşitledik ve x kareyi yalnız bıraktık. X kare eşittir 2x eksi 1 oldu. Yani x kare gördüğümüz yere 2x eksi 1 yazmalıyız. Px de x kübü x kare çarpı x yazarak artık x kare gördüğümüz yerlere 2x eksi 1 yazıyoruz. Bu durumda 2x eksi 1 çarpı x artı ax artı b dedik. Tam bölünebildiğine göre bu ifadeye kalan 0 olacaktır. Yani 0 eşitledik bu ifadeyi. 2x ile x'i çarptığımızda 2x kare elde edildi. X kare yerine yine 2x eksi 1 yazıyorum. Eksi x artı ax artı b eşittir 0 bulunur. Bu kısımdan 4x geldi. Eksi x daha 3x, ax daha 3 artı ax olacaktır. Eksi 2 artı b eşittir 0 deriz. Bu ifadenin 0 eşit olabilmesi için x'in katsayısı 0 olmalı. Yani 3 artı a 0 ise a eşittir eksi 3 bulunur. Reel kısım eksi 2 artı b 0 olmalı. Bu durumda b eşittir 2 bulunacaktır. A çarpı b isteniyor. Eksi 3 çarpı 2'den sonuç eksi 6 olarak bulunur. B şıkkında görüyoruz.
Dikdörtgenin kenar uzunlukları V, U ve X K cinsinden verilmiş. Y'nin de K türünden eşit isteniyor. Bunun için birinci dikdörtgenin çevre uzunluğu, ikinci dikdörtgenin çevre uzunluğu K katıdır bilgisini kullanacağım. Birinci dikdörtgenin çevre uzunluğu için 2V yani 2K artı 2U yani 2K çarpı 4x küp eksi 2'yi kullanıyoruz. Eşittir dedik. 2K katıymış. İkinci dikdörtgenin çevresini yazalım. 2x yani 4x küp eksi 2 artı 2y şeklinde yazdık. Hemen işlemleri devam edelim. 2K artı 2K'yı içeriye dağıtırsak 8K üzeri 4 eksi 4K dedik. Eşitliğin diğer tarafında K'yı içeriye dağıtıyoruz. 4K üzeri 4 eksi 2K artı 2KY olacaktır. Hemen düzenlemeleri yapalım. 4K üzeri 4'ü karşıya attığımızda burada 4K üzeri 4 kalacaktır. 2K eksi 4K'dan eksi 2K eşitliğin diğer tarafındaki eksi 2K ile sadeleşir. 2KY'ye eşit olur. Bu durumda hemen sadeleştirmeleri yapalım. Y'yi yalnız bırakmalıyız. 1K ile K üzeri 4 K küpe dönüşmüş olacaktır. Sadeleştiğinde 4 ile 2'yi de sadeleştirdik. Y ifadesi eşittir 2K küp diyebiliriz. Bu cevabı D şıkkında görüyoruz. Dikdörtgenin uzunlukları olan V, U ve X için K cinsinden değerler verilmiş. K'ya da 3 deniyor. Hemen değerlere bakalım. V eşittir K olduğuna göre V eşittir 3, U eşittir K çarpı yani 3 çarpı 4 çarpı 3'ün kübü eksi 2 ifadesinden 318 olacaktır. Devam edersek X için 2 çarpı 3'ün kübü eksi 1'den 51'e eşit diyebiliriz. İstenen ifade birinci ve ikinci dikdörtgenlerin çevre uzunlukları toplamı. Öncelikle birinci dikdörtgenin çevre uzunluğuna bakıyorum. 2 çarpı V yani 2 çarpı 3 artı 2 çarpı U yani 2 çarpı 318'den 642'ye eşit oluyor. Buna çevre 1 diyelim. Çevre 2 şöyle bir özellik verilmişti. Birinci dikdörtgenin çevre uzunluğu ikinci dikdörtgenin çevre uzunluğunun K katıdır. Birinci dikdörtgenin çevre uzunluğu 642 şeklinde buldum. K katı deniyor. Yani 3 katıdır çevre 2'nin. 642'yi 3'e böldüğümüzde hemen çevre 2 eşittir 214 diyebiliriz. Bu durumda 642 artı 214 ile iki dikdörtgenin çevrelerinin toplamına bakabiliriz. 856 olacaktır. Cevabımız B şıkkında görüyoruz. X, x eksi 2 ile bölümde kalan 5'miş. X eksi 2'yi 0 eşitleyip x yerine 2 yazarsak px'de p2 kalanı yani 5'e eşit olur. X artı 1'e bölündüğünde x artı 1'i 0 eşitliyoruz. Bu durumda x eşittir eksi 1 oluyor. P eksi 1'de kalan yani eksi 4'e eşitmiş. Devam edelim. Bu defa px'i x eksi 2 çarpı x artı 1'e bölüyoruz. Bölüm bx Kalan da x eksi 2 çarpı x artı 1 ikinci dereceden olduğu için ax artı b gibi birinci dereceden bir ifade oluyor ki istediğimiz ifade ax artı b değeridir. Buna göre bakalım. X 2 yerine yazarsak p2 değerini biliyoruz. Bu durumda x eksi 2 de 0'a götüreceği için şurası tamamen 0 olacaktır. Ax artı b'de x yerine 2 yazalım. 2a artı b p2'ye 5 demiştik. 5'e eşit olacaktır. P eksi 1'i biliyoruz. X yerine eksi 1 yazarsak p eksi 1 diyoruz. Yine aynı şekilde şu kısmı 0'a götürecektir. Dolayısıyla ax artı b'de eksi 1 yazarsak eksi a artı b eşittir eksi 4 deriz. Taraf tarafı topluyoruz. Alt kısmı eksiyle çarparsam artı b eksi b birbirini götürür. 3a eşittir 9. A eşittir 3 olarak bulunur. Herhangi bir denklemde yerine yazarsak b değerinin de eksi 1 olduğu görülecektir. Kalan isteniyor demiştik. Ax artı b'de a yerine 3x, b yerine eksi 1 yazıyoruz. Kalanımız 3x eksi 1 ile C şıkkında görülüyor. Px x kare eksi 1'e tam bölünebilmekteymiş. Yani 0'a eşitlediğimizde x kare gördüğümüz yere 1 yazıyorsak kalan tam bölünebildiğine göre 0 olmalıymış. Buna göre px'i x kare yerine 1 yazalım. X kübü x kare çarpı x diye düzenledim. Bu durumda 3 çarpı 1 çarpı x artı 2 çarpı 1 artı a eksi 1x artı b ifadesi 0 eşittir diyoruz. Bu ifadenin 0 olabilmesi için öncelikle x'in katsayılarının toplamının 0 olması gerekir. Katsayıları 3 artı a eksi 1'den a artı 2 oluyor. Eşittir 0 dersek a eşittir eksi 2 bulunur. Reel sayılar b artı 2 de 0 olmalıdır. Bu durumda b de eksi 2 şeklinde bulunur. Px'i buna göre yazıyorum. Px ifademiz 3x küp artı 2x kare eksi 3x eksi 2 şeklinde bulunacaktır. Bizden istenen ifadeye bakıldığında px polinomunun x eksi a çarpı b ile yani eksi 2 çarpı eksi 2'den x eksi 4 ile bölümünden kalan deniyor. 0 eşitlediğimizde x yerine 4 yazmalıyız diyebiliriz. Bu durumda x yerine 4 yazarsak p4 eşittir 3 çarpı 4 üzeri 3 artı 2 çarpı 4'ün karesi eksi 3 çarpı 4 eksi 2 diyoruz. İşlemler sonucunda 210 değeri bulunur. Cevap E şıkkındadır. Px 3. dereceden bir polinom P1 eksi 4x P2x'e bölündüğünde bölüm isteniyor. X de 3. dereceden bir polinom olduğu için bölüm reel bir sayı olmak durumunda. Bu reel sayıyı da P1 eksi 4x'in baş katsayısıyla P2x'in baş katsayısının bölümünden elde edebilirim. Hemen P1 eksi 4x'in baş katsayısını nasıl bulacağız? Buna bakmalıyız. 1 eksi 4x'in kübünden gelir. Burada da eksi 4x'in kübü alındığında Eksi 64 x küp şeklinde bulunacaktır ve baş katsayımız eksi 64 olarak gelir. P2x'e bakıyoruz. Aynı şekilde 2x'in kübünden sonucu elde edebiliriz. Buradan 8x küp elde edilecektir. Bu iki ifadenin oranı bize bölüm ifadesini verecektir. Eksi 64 bölü 8'den sonuç yani bölüm eksi 8 olacak. Cevap C şıkkında. Aşağıdaki polinomlardan hangisi x kare artı x artı 1'e tam bölünür diye sorulmuş. Bu ifadeyi hemen sıfıra eşitlemeliyiz. Burada daha rahat görebilmek adına her iki tarafı x eksi 1 ile çarpıyorum ki çarpanları ayırmadan küp açılımı oluşuyor. X küp eksi 1'in küpü eşittir 0, x küp eşittir 1 değerini yazabiliriz. Buna göre direkt B şıkkına bakmak istiyorum. B şıkkında x üzeri 15'i x küpün 5. kuvveti şeklinde yazabiliriz. X üzeri 11'i de x üzeri 3'ün 3. kuvveti çarpı x kare şeklinde yazdığımda artık x küp yerine 1 yazabiliriz. 1'in 5. kuvveti 1, 1'in 3. kuvveti 1 çarpı x kareden artı x kare geldi. Artı 3 ifadesini gördük. Devam edersek x kare artı x artı 1'e böleceğimiz için bu ifadeyi 0 eşitlediğimizde aslında x kare gördüğümüz yere eksi x eksi 1 de yazabilirdik. Buna göre arkadaşlar bulduğumuz şu kısımda x kare gördüğümüz yere eksi x eksi 1 yazdığımızda hemen yerleştirelim. Eksi x artı x birbirini sadeleştirecektir. Artı 1 eksi 1 sadeleştirdiğinde sonuç 0 olur. Yani kalan 0 olduğuna göre B şıkkı tam bölüyor diyebiliriz. Cevap B.